Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a. O recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş, adüvvü mübin, apaçık düşman olan linnas, insanlar için. O şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Ahzab suresi ayetleri üzerinde nüzul sırasına göre Kur'an inceleme çalışmaları biiznillah devam ediyor. En son işlediğimiz ayetlerde elli ikinci ayeti işledik. elli, elli bir, elli iki Nebiyullah'ın özel hayatı, evlilik hayatı ile ilgili hükümler üzerinde konuşuluyordu. Allahu Teala izinleri verdikten sonra kısıtlamalar da getirdi. Böylece kısaca değinecek olursak dört grup kadınlar vardı. Birincisi doğal yolla mehrini, ecrini verip de nikah kıydığın kadınlar. İkincisi gücünle malik olduğun sağ elinle kadınlar. Üçüncüsü seninle beraber hicret eden akrabalarının amca, hala, dayı, teyze kızları. Dördüncüsü de kendisini sana karşılıksız olarak hibe edenler. Bunlardan sadece istisna olan ma meleket yeminik, sağ elinle malik oldukların devamıyla nikah kıyabilirsin. Onlarla ancak o geride kalanlarla kıyamazsın. Onlara da böylece değinmiştik. Şimdi elli üçüncü ayetten girişimizi yapalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Emin olarak inananlara Allahu Teala burada tekrar dönüyor. Medeni kurallar üzerinde bir emin olarak inananlara bir Nebi Allahu Teala hitap etmektedir. Burada yine Nebi şey emin olarak inanan, güvenen müminlere Allahu Teala hitap ediyor. Şöyle ki diyor ki La tedhulu buyuten nebiyyi. Sakın ola ki, olumsuz uyarıyla başlıyor. Sakın ola ki diyor, Nebinin seçilmiş, kutsanmış olan kişinin beytlerine, evlerine girmeyin. Birinci kural bu. Nebinin evlerine girmeyin. Ey emin olarak inananlar, güvenenler. İstisnası ise şudur diyor. İlla eyyüzene lekum. Sadece size izin verilirse, neye izin verileceği üzerinde de Allahu Teala Nebi'ye görev yüklüyor. Evet, emin olarak inananları beytine, evine çağırabilirsin ama şöyle çağırabilirsin. Eyyüzene lekum ila taamin, sadece yemeğe çağrıldığınızda, taam, doymaya, doyumluk. Bunun da şerhi var. O da şudur. Gayra nazirine inahu. Ancak onun hazırlanmasını, yemeğin pişirilmesini beklemeden. Öyle kenarda oturup da yemek pişsin bekleyelim. Ondan sonra yeriz manasında. Şimdi tekrar daha yalın şekilde açıklayalım. Ey emin olarak inanan, güvenen müminler! Nebinin evlerine girmeyin. Sadece size izin verirse yemek yemek için, o da yemeğin pişirilmesini beklemeden. Bu akşam saat beşte Nebi'nin şu evinde yemek pişirilecek. Haydi yemeğe bir saat kala evin önünde bekleyelim. Yemek piştiği zaman bizi çağıracak nasıl? Öyle bir şey yok. Siz hiçbir beklentiye girmeden, beklemeden Nebi sizi çağıracak. A kişisi gel bu akşam ya da öğle vaktinde, ikindi vaktinde neyse gel yemeğimizi yiyelim, ondan sonra ayrılırsın. Bir beklentiye girmeden.
Velakin diyor. Ama velakin ne zaman ki duitum, davet edilirseniz, biraz erkenden açıkladım ayeti, ne zaman ki çağrılırsanız, davet edilirseniz fedhulu, öylece girin. Davet edilmeden Nebi'nin evinin önünde yemek hazırlanıyor, pişiriliyor diye beklemeyin, gözetlemeyin. Sadece davet alırsanız, çağrılırsanız Nebi'nin evlerine gidebilirsiniz. Fe izâ ta'imtum, yemek yiyince doyduktan sonra diyor, fenteşiru, yayılın, ikileyin. Fazla vakit harcamayın. Zaten orada da uyarı geliyor. Ve la müste'nisine li hadis. Sosyalleşelim. Nebi'nin evine girdik. Burada evcilleşelim. Rahatlayalım. Buraya alışalım ayağına. Sakın lafa girip de muhabbetlere dalmayın. Yemeğe çağrıldınız. Resmi ayarınızı bozmadan ciddiyetinizi, yemeğinizi yiyin. Fazla konuşmayın. Bakın burada bir husus var. O da şudur. Birinci uyarı şudur. Gayra nazirine inahu. Yemeği beklemek. Ötekisi de şudur. Ve la müste'nisine li hadis. Muhabbetlere dalarak, söze girerek şöyle oldu, böyle oldu diyerek sohbetlere dalmak. Sohbete dalmayacaksın, yemeği beklemeyeceksin. Sadece yemeğe davet edildiğinde yemek için gireceksin, doyduğunda kalkıp gideceksin. Fazla laubaliliğe gerek yok. Buradan bunu anlıyoruz. Niye böyle söylüyor Allahu Teala? Onun da açıklamasını yapıyor ayette. Devam ediyoruz. İnne zâlikum, şüphesiz ki bunun böyle olmasının sebebi şudur diyor. Kâne yu'zin nebiyyi. Siz Nebi'ye eza veriyorsunuz, eziyet veriyorsunuz. Nebi'yi bıktırıyorsunuz, canını sıkıyorsunuz. Geliyorsunuz, Yemek pişirilme anına yakın bekliyorsunuz. Artık bize de verin. Vermezse şimdi ayıp olacak. E gelin yiyelim. Yiyorsunuz. Muhabbetlere dalıyorsunuz. E artık gidin yatacağız. Yok gitmiyor. Yani böyle bir tabloyu düşünün. Yani bu günlük hayatımızda da vardır. Böyle düşüncesiz insanlar olur. Gelir eve her gün gelmeye çalışır. Yani insanlar sizi çağırmadan gitmeyin. Gittiğinizde de fazla laubalilik yapıp işi uzatmayın. Her şey adab-ı muaşeret dahilinde olması gerekiyor. Allahu Teala Nebimiz üzerinden, Nebimizin yoldaşları üzerinden bizlere uygulayacağımız hayat dersleri veriyor. İşte sünnet budur yani. Allah'ın emirleri. Şimdi ne diyordu Allahu Teala? Şöyle diyordu. Bunun böyle olmasının sebebi şudur diyor. Siz Nebi'ye eziyet veriyorsunuz. Canını sıkıyorsunuz. Feyestehyi minkum. Sizden utanıyor. Size laf demeye çekiniyor. Diyeceğim onlara bir laf anlayacaklar. Ondan sonra ben de üzüleceğim. Onlar da üzülecekler. Öyleyse katlanayım bunların evime gelip kurulmasına. Yani bütün fedakarlığı, sorumluluğu Nebi üstüne alıyor. Siz yiyin için keyiflenin, muhabbet edelim. Belki, belki o gün Nebi'nin eşleriyle vakit geçirmek isteyecek. Belki özel bir şey konuşacak. Belki baş başa vakit geçirmek isteyecek. Bu kadar anlayışsız olmaya gerek yok. O yüzden lamburlup Nebi'nin evlerine dalmayın. Davet bekleyin. Davetsiz misafirlik Nebi'nin evine yok. Bunu böyle bilin diyor. Çünkü siz Nebi'ye eziyet veriyorsunuz diyor. Nebi de bu eziyetten dolayı size bir şey demeye utanıyor, çekiniyor. Vallahu la yestehyi minel hak. Oysa Allah doğruyu konuşmaktan, hakikati söylemekten çekinmez, haya duymaz. Devam edelim şimdi. Ve izâ seeltumuhunne. Ne zaman bir şey istediğinizde diyor, Ne zaman bir şey isteyeceğiniz vakit, soracağınız vakit Nebi'nin hanımlarına metaan bir şey isteyesiniz. Su getir bana, şunu getir bana. Soru sorarsınız. Maddi manevi bir şey istersiniz. İsteyeceğiniz zaman diyor fes'eluhunne min verai hicab. Ona bir hicabın, bir engelin arkasından sorun diyor. Onlara, Nebi'nin hanımlarına bir perdenin arkasından, engelin arkasından sorun diyor. Zalikum edheru li kulubikum ve kulubihinne. Bu daha temiz, daha istikrarlı, insan ilişkileri açısından daha sağlıklı olandır. Kalpleriniz ve kalpleri için. Şimdi burada Allahu Teala Nebi'nin hanımlarına uyarılarını söylüyordu. Onlara tekrar değinelim şimdi. Neydi onlar? Şuydu, tekrar okuyalım ayetleri. Ey Nebi, eşlerine söyle, eğer ki onlar dünya hayatını ve süsünü istiyorlarsa onlara şöyle söyle, kalkın gelin bana, size geçimlik, meta vereyim, güzelce salıvereyim. Ama yok eğer ki Allah'ı ve Resulünü istiyorsanız ve ahiret yurdunu istiyorsanız şunu bilin ki bu istemenize karşılık yapacağınız güzel doğru işler nedeniyle Allah size büyük bir ücret hazırlayacak. Ve ey Nebi'nin kadınları, size kim, sizden kim gelirse diyor bir fahişeyle apaçık bir şekilde belgelendirilmiş olarak ona azabı iki kat verilecek. Bu Allah'a kolaydır. Ve kim de Allah'a kunut, boyun eğerek gelirse diyor ve Resulüne ve doğru işleri yaparsa ona da ecrini iki kat vereceğiz. Ve ona bol bol rızıklar vereceğiz. Ve ey Nebi'nin kadınları, siz sıradan bir kadın değilsiniz.
Korunun, takvalanın diyor. Ve konuşurken diyor kıvırtarak, nazikçe, yumuşakça konuşmayın diyor. Öyle ki diyor kalbinde hastalık olan, tamah olan kişi size meyleder. Konuştuğunuzda resmi konuşun. Evinizde kalın ve teberrüc etmeyin, açılıp saçılmayın çıktığınızda. Cahiliye dönemindeki açılıp saçılmalar gibi. Ve salatı ikame edin, zekatı verin, Allah ve Resulüne itaat edin. Bunun böyle olmasının sebebi Allahu Teala sizden pisliği gidermek istiyor ve sizi tertemiz yapmak istiyor ey Ehli Beyt. Allah'ı çokça zikredin, ayetlerini evlerinizde okuyun, hikmeti üzerinde düşünün. Bu gerçekten çok güzel incelikler ve habir olan Allahu Teala'dan sizlere uyarılardır. İşte bunlar Allahu Teala'nın Nebi'nin hanımlarına, annelerimize olan uyarılarıdır. Ehli Beyt budur. Sonradan çıkmış türedi şekilde Ehli Beyt kavramının altı boşaltılmasın. Ehli Beyt Resulullah, Nebiyullah ve hanımlarıdır. Bunu unutmayın. İşte Ehli Beyt olarak Allahu Teala Nebi'nin hanımlarına hitap ediyor. Şimdi bu ayete geldiğimizde tekrar ne diyorduk? İşte ne zaman ki Nebi'nin hanımlarından bir şey istediğinizde bir meta, onlara perdenin arkasından isteyin. Bu sizin kalpleriniz onların kalpleri için daha temiz olandır. Ve Allahu Teala emin olarak inananlara uyarılarda bulunuyor. Kritik uyarı. Ve mâ kâne lekum en, şu sizin için kesinlikle söz konusu olamaz diyor. Olacak şey değildir şu sizin için. Tu'zu Resulallah. Allah'ın Resulüne, kanun bildiricisine, kanunu tatbik edicisine hayatıyla eziyet vermeniz, canını sıkmanız, üzmeniz, incitmeniz söz konusu olamaz. Ve la en, ve şu da sizin için söz konusu olamaz. Tenkihu ezvacehu. Nebinin hanımlarını, eşlerini nikahlamanız, onlarla beraberlik sözleşmesi, evlilik akdi yapmanız söz konusu olamaz. Nebi yaşarken min ba'dihi ebeden ve Nebi vefat ettikten sonra ebedi olarak size yakışmaz, söz konusu olamaz müminlere.
İnne zâlikum, bu sizin için şüphesiz kâne indallahi azîmâ. Allah'ın nezdinde büyük bir önemli, yüksek hassasiyetle üzerinde durduğu bir konudur. Buna çok dikkat edin. Yani şunu anlayabiliriz değerli kardeşler. Allahu Teala Nebi'ye evlilik konusunda kanuna uygun hale getirdiği helaller verdikten sonra dedikodular, insanlar ileri geri konuşurlar veyahut diye hemen kısıtlama getiriyor ve insanlar Nebi'nin evlerini ve Nebi'nin eşleriyle olan ilişkilerini dedikodu böyle araları açma, fesat, her türlü yalan yanlış işlerin önüne geçmek için gönül ilişkisi, böyle dedikodu ilişkileri hepsinin önüne geçmek için Allah-u Teala bu ayetleri bizlere sıralıyor. Bu ayetler sadece Resulullah zamanında kalmadığı gibi günümüzde de aynen devam ediyor. Aile ilişkileri, aile münasebetleri, yabancılarla ilişkiler oldukça önemlidir. Bu ayete göre bir düşünüp kendimize çeki düzen verelim. Ailemize bakalım, kendimize, ailemize, yakınlarımıza ilişkilerimiz nasıl? Dedikodu ediyor muyuz? Araları açıyor muyuz? Böylece dersimizi tamamlıyoruz. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.